Evet, vücudun çeşitli yerlerine boya, kaş, rimel, artık bayanlar ne diyorsa. Onlar nasıl yapılır hemen gösterelim. Mor rengimizi seçiyoruz. Aynı şekilde soft light fırçamızı alıyoruz. Evet. Fırçamızı biraz küçültüyoruz. Şuraya da giriyoruz. Evet. Sonra hemen kırmızı bir, evet, yine katman oluşturuyoruz. Soft light. Evet, hafif bir kırmızılık. Gözlerin altını siyahlaştırma. Hemen siyah rengimizi alıyoruz. Küçültüyoruz. Evet. Bu şekilde bunları da yaptık. Evet. Bu kadar basit işlem aslında. Fazla zorlanacak bir şey yok. Eğer dediğim gibi şuradaki çalışmayı daha iyi yapabilirsiniz. İşlem bu kadar basit. Zor olan bir şey yok. Oldukça da hızlı. Bir dakikanızı bile almıyor. Gördüğünüz gibi.